Bugün 1 Eylül Cuma, A1 Capital'den herkese günaydın. Çin Merkez Bankası bu sabah yaptığı açıklamada döviz zorunlu karşılık oranını 15 Eylül'den itibaren 200 baz puan düşürerek %6'dan %4'e çekeceğini açıkladı. Bu hamlenin Yuan'daki düşüş hızını yavaşlatmayı amaçladığı görülüyor. ABD'de tüketici harcamaları Temmuz'da hızlandı. Ancak yavaşlayan enflasyon, Fed'in gelecek ay faiz oranlarını değiştirmeyeceğine ilişkin beklentileri güçlendirdi. ABD ekonomik faaliyetinin 3'te 2'sinden fazlasını oluşturan tüketici harcamaları geçen ay %0,8 arttı. Haziran ayına ait veriler, harcamaların daha önce bildirildiği gibi %0,5 yerine %0,6 arttığını gösterecek şekilde revize edildi. Harcamalar hem mal hem de hizmet harcamaları nedeniyle arttı. Yavaşlayan enflasyon ve ücret artışlarını yüksek tutan sıkı işgücü piyasası tüketici harcamalarını ve ekonomiyi destekliyor. Kişisel tüketim harcamaları fiyat endeksiyle ölçülen enflasyon, geçen ay Haziran ayındaki artışıyla eşleşerek %0,2 arttı. Temmuz ayına kadar olan 12 ayda PCE fiyat endeksi Haziran ayındaki %3 artışın ardından %3,3 arttı. Bugün piyasaları etkileyebilecek önemli gelişmeler. ABD Ağustos ayı tarım dışı istihdam ve işsizlik oranı, Euro bölgesi, İspanya, İsviçre, İtalya, Fransa, Almanya, İsveç, İngiltere ve ABD için Ağustos ayı nihai PMI'ları ve Fed'den Bostic ve Mester'ın ayrı etkinliklerde konuşmaları olacak. Güne pozitif başlamasını beklediğimiz endekste 7902-8050 bandını gün içi ilk destek ve direnç seviyeleri olarak takip etmeye devam edeceğiz. 7902 seviyesinin altına inilmesi endekste gün içi baskıyı arttırabilir. Bu nedenle trade amaçlı açılacak gün içi pozisyonlar için 7902'nin altında ısrarcı olunmamasını öneriyoruz. Bu seviyenin altında yaşanabilecek geri çekilmelerde ise 7747 seviyesini alt destek noktası olarak takip edeceğiz. Endekste 8050 ara direncin aşılabilmesi ise yükseliş hareketine tekrar ivme kazandıracaktır. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.